Mesut Süre, onu ilişki testiyle tanıdın. Sordu, güldürdü, düşündürdü ama bu kez gündeme bir şakayla değil bir iddiayla geldi. Hem de çok ciddi bir iddiayla. Sosyal medyada art arda gelen taciz ifşaları büyürken bu dalgaya Mesut Süre'nin adı da karıştı. O sustu ama bağlı olduğu medya şirketi susmadı. İda İletişim İlişki Testi programını iptal etti. Süreyle yollarını ayırdıklarını açıkladı. Hem de net bir dille: bir daha çalışmayacağız, mağdurların yanındayız, mahcubuz. İzleyicinin evine kadar giren, ekran başında ilişkileri çözümleten o program artık yok. Karar sadece bir yayının sonu değil, bir devrin kırılması belki de. Çünkü bu sadece bir kişiyle ilgili değil, bu bir hesaplaşma. Güç dengelerinin, suskunluk duvarlarının, alışılmış sessizliklerin yıkımı. Sanat ve medya dünyası uzun süredir diken üstünde. Bu ifşalar birer tesadüf değil, bu bir çağrı. Görünmeyeni gör, susanı duy, gülene değil gerçeğe bak. Sahne artık sadece gösteri yeri değil, gerçeğin de perdesi aralanıyor ve bu defa o perde kolay kolay kapanmayacak gibi görünüyor.